Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Sıla Türkoğlu'ndan yeni paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuz yine güzelliğiyle kendini belli etti arkadaşlar ve güzel ve saf yüzüyle her zaman hayranlarını, izleyicilerini kendine hayran bırakan güzel oyuncumuzun Emanet dizisinde başrollerinde Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın oynadığı Emanet dizisinin seti zamanı yeni bir paylaşım yaptı. Kız kardeşleri ve kuzenleriyle de sık sık paylaşımlar yapan güzel oyuncumuzun en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım yeni videolarımı sizler için sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Setten yeni görüntülerle yepyeni paylaşımları izlemek istiyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.